Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni ziyaret etti. Koca Twitter'dan yaptığı paylaşımda, Türkiye'de bir ilk olma özelliğine sahip 1.2 Tesla açık MR cihazı ile klostrofobisi olan veya obezitesi nedeniyle çekim yapılamayan hastalarımıza burada hizmet veriyoruz ifadelerini kullandı. Bakan Koca Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni ziyaret ederek hastalarla ve sağlık personeliyle bayramlaştığını belirtti. Hastane binasını da gezerek incelemelerde bulunan Koca paylaşımında Türkiye'de bir ilk olma özelliğine sahip 1.2 Tesla açık MR cihazı ile klostrofobisi olan veya obezite nedeniyle çekim yapılamayan hastalarımıza burada hizmet veriyoruz ifadesini kullandı.